Gençler tam ÖSYM'lik bir soru. 1, 3, 4, 5 All Star sorusu. Soruda demiş ki bu bilgilere göre bölgede yaşayanların aşağıdakilerden hangisini bildikleri söylenemez. Verdiği metinden çıkarım yapmamızı istiyor yani. Verdiği metinde de ne diyor? Afanasyova kültür bölgesinde yapılan kazılarda çakmak taşından ok uçları, bıçaklar, kemik iğneler, bakır eşyalar ve basit çömleklere rastlanmış. Şimdi buna göre biz buradakilerin maden işlemeyi bildiğini çıkartır mıyız? Bak bu tür sorularda ne yapıyorsun? Metinde madenle ilgili bir şey var mı? Bakıyorsun. Şimdi A seçeneğine bakıyoruz. Burada bakır eşyalar demiş ya, hatta şöyle sarıyla işaretleyeyim. Bakır eşyalar demiş. Bunu maden işlemeyle eşleştirirsin. B seçeneğinde av yapmayı demiş. Avı da buradan ok uçlarıyla eşleştirirsin. Bak oku niye kullanacak? Ya savaş için kullanacak. Yani burada savaş araç gereçleri de dese alabilirdik. Ya da av için kullanacak. Ateşi kullanmayı. Burada takılabilirsin. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam buradan doğrudan ateşi biz nereden çıkartacağız? Arkadaşlar ateşi eski çağlarda çömlekten çıkartacaksın. Çömlekler ateşte o kil işte toprak pişiriliyor ya, o şekilde yapılıyor. Dolayısıyla biz çömlekten ateşi kullanmayı öğrendiğini de bildiğini de çıkartıyoruz. D'de ürün saklamayı demiş. Yine çömlekten ürün saklamayı da çıkartıyorsun. Fakat E seçeneğinde verilen ticareti bizim çıkartabilmemiz için başka bölgeden bir şeylerin buraya gelmiş olması, bunun belirtilmesi, bunun vurgulanması gerekirdi. Buradan ticareti çıkartamayız. Doğal olarak bu bölgedeki insanlar çakmak taşı bölgelerinde vardır, yapıyorlardır. Yani bunu çıkartmamız için ekstra bilgi olması gerekiyor. Yine bölgelerinde maden vardır, bunları işliyorlardır. Dolayısıyla ticaret yapma buradan çıkmaz. ÖSYM tam da böyle sorular soruyor arkadaşlar. ÖSYM kesinlikle bakın Orta Asya'daki o kültür merkezlerinin falan kolay kolay isimlerini sormaz. TYT, MSÜ de zaten hiç sormaz. AYT'de bir ihtimal. Hızlı bir şekilde biz bu özellikle Orta Asya'daki kültür merkezlerini bir hatırlayalım mı? Anav vardı. En eski kültürdü bakın. Afanasyova vardı. Bunun Türklere ait olduğunu kesin olarak biliyorduk. Türklere ait en eski kültür diye geçiyordu. Bunun dışında Kelteminer kültürü vardı. Ki Kelteminer kültüründe özellikle avcılık ve balıkçılık özellikleri ön plana çıkıyordu. Bunların yapıldığına dair kalıntılar bulunuyordu. Hatta yerleşik yaşam izleri de vardı. Andronova vardı arkadaşlar. Bu ön Türklerin oluşturduğu kültür olarak geçiyordu. Tunç ve altın eşyalar bulunuyordu burada özellikle. Yine Karasuk kültürü vardı. Demir eşyaların yoğun olduğu. Dolayısıyla da bakın şöyle bir çıkarım yapıyoruz. Burada demir eşyalar yoğun ise demek ki bu kültür merkezinde yaşayan topluluk, burada yaşayan topluluk demir işlemeyi iyi biliyor demektir. Bir de son olarak Tagar ya da Abakan dediğimiz kültür var ki o da günümüze en yakın olduğu için en gelişmiş kültür olarak sayılıyordu. Arkadaşlar ÖSYM'nin bakın AYT'de soracağı en detay soru ne olur biliyor musunuz bu bölümle ilgili? Sana der ki aşağıdakilerden hangisi Orta Asya'daki kültür merkezlerinden biri değildir der. Bunlardan dördünü koyar, oraya bir tane Anadolu'dan kültür merkezi koyar. Bakın en zor soru modeli budur. Ama genelde aslında ÖSYM Tam da burada All Star'ın yazdığı gibi bir kültür merkezindeki kalıntıları verir. Kalıntılardan çıkarım yapmanı ister. Geçmişte de böyle örnekler var zaten ÖSYM tarihinde. Bunlara dikkat et. Bu arada kültür merkezini de ben size hızlı bir şekilde hatırlatayım. Neden biz bunlara kültür merkezi diyorduk? Bir yerde özellikle bu yazı öncesi dönemde biliyorsunuz ancak insanların yapıp ettiklerinden faydalanarak nasıl bir hayat yaşadıklarını, tarihi bilgilerin neler olduğunu bunlara ancak ulaşabiliyorduk. İşte bir yerde insanların, toplulukların yaşadığına dair izler bulunuyorsa, kalıntılar bulunuyorsa bu tür yerlere biz kültür merkezi diyoruz.